Farklı dersten hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde üçgende açı konusuna giriş yapacağız. Üçgende açı konusu çok önemli bir konu. Bunu iki videoda anlatacağım ve bu konuyla ilgili soru çözümlerini de yapacağız. Bu videoda taktiklerle size bu konuyu anlatacağım. Ana başlıklar burada görmüş olduğunuz yıldızlar. Buralarda yıldızlar göreceksiniz. Bunlar ana başlık. Şöyle mavi yıldız şeklinde gördüğünüz şeyler ise alt başlık olarak düşünebilirsiniz veya verilmiş taktikler olarak düşünebilirsiniz. Acaba üçgende açı neden önemli bir konu? Arkadaşlar üçgende açıları bilmeden dörtgenler konusunu göreceksiniz ileride. İşte karedir, dikdörtgendir vesaire, paralel kenar, eşkenar dörtgen vesaire bunları göreceksiniz. Bunları yapabilmek için üçgende açı konusuna kesinlikle çok iyi bir şekilde hakim olmanız lazım. Üçgende açılar konusu işte ileride göreceğiz. Benzerlik, üçgende alan. Bu üçgen konusu çok önemli. Siz bu üçgen konusunu doğru bir şekilde öğrenemezseniz işte dörtgenlerde, trigonometride vesaire sorun yaşayabilirsiniz. Bunun için üçgende açılarla öncelikle buna başlıyoruz ve bu çok önemli. Dikkatler burada. Öncelikle ilkokuldan beri bildiğimiz ilk şey, bir üçgenin iç açılarının toplamı 180 derecedir arkadaşlar ve bir üçgenin iç açılarının değil. Burada ne olacak? Burada dış açıları olacak. Burada dış olacak. Bir üçgenin dış açılarının toplamı ise 360 derecedir diyoruz. Nasıl bakıyoruz buna? Burada iç açı dediğimiz şey, üçgeni zaten belirtmeye gerek var mı bilmiyorum ama üçgen 3 tane şöyle köşe düşünebilirsiniz veya nokta düşünebilirsiniz. Bunları bir araya getirip böyle çizdiğiniz zaman işte biz bu yapıya üçgen diyoruz. Üçgende ne var? 3 tane kenar var. İşte 3 tane köşe var. A köşesi, B köşesi. Şunlara da kenarlar diyebilirsiniz. Burada iç açı, bakın iç açı. İç açı dediğim şey üçgenin adı üstünde içinde kalan açıdır. Bunları biz iç açı diyoruz. Üçgende 3 ile alakalı adı üstünde 3 geçiyor. O zaman 3 tane açı var. 3 tane iç açı, 3 tane de hani dış açı şeklinde düşünebilirsiniz. İç açılarımızın toplamı A artı B artı C ne olacakmış o zaman? 180 derece olacakmış. Dış açı dediğimiz şey ise bu iç açıyı 180 dereceye tamamlayan açı bir nevi. Yani şu X, yani şu Z, yani şu Y. Bunların toplamı da 360 derece olacak. Hadi bir tane örnek sağlayalım. 50, 60, 70. Bunları toplayın arkadaşlar. 50, 60, 70'in toplamı ne olacak? 180 olacak. Arkası nedir? 180'e tamamlayacağından bunu doğru açılar kısmında görmüştük. Burası ne olur? Burası 130 olur. Burası 110 olur. Burası da 120 olur. 120, 130 daha ne yapacak? 250 yapacak. 250 ile de 110'u toplarsanız 360 derece yapacak. Bakın görmüş olduğunuz gibi her şeyi sağladı. Buralarda çok fazla oyalanmayalım. Çünkü bunlar en temel şeyler. Bunları hepinizin bildiğini varsayıyorum. Şimdi önemli olan şeylerden biri burası. Zaten onu herkes biliyor. Fakat bunları sorulara uygulamakta sıkıntı çekiyoruz. Buralarda size taktikler göstereceğim. Mesela size dediler ki MA. Böyle bir şey görürseniz arkadaşlar MA şurada da açı. Bu diyor ki size A açısının ölçüsü derecesi. Yani A açısının ölçü derecesi. Atıyorum burası işte 30 sa veya atıyorum işte 30 olmaz, çok küçük duruyor burası. Atıyorum ne olsun burası 70 olsun, tamam mı? 70 derece olsun. Diyor ki A açısı 70 derece ise C açısı da 70 derecedir. O zaman geleceksiniz buraya, siz bir şey bilmiyorsanız, bir bilinmeyen varsa buraya gelip mesela M yazabilirsiniz. Şuradaki M ile karıştırmayın veya X yazabilirsiniz. İşte alfa diyebilirsiniz. Böyle bir şey görürseniz hemen yapmanız gereken şey bir alfa veya X demek. Tabi soruya da bakın, soruda alfa X var mı? X dediniz, X dediniz. Bunu sırf buraya bakarak dedim. Daha sonra diyor ki eğer A'ya biz X dersek, bakın A'ya ne dedik? X dedik. A'ya X dediğimiz için şu B açısı eşittir. Buradaki B açısı, yani şu açı, maviyle göstermiş olduğum açı eşittir. X artı 12 oldu. Bakın arkadaşlar X artı 12 olmuş oldu. Geleceğim buraya X artı 12 yazacağım. Buralarda değer vermek çok önemli. Bunu tekrar tekrar üzerine basarak vurguluyorum. Daha sonra burada böyle bir şey gördünüz. Burada ne var? Açı ortay var. Açıyı ortadan ikiye ayırmış şu BD kısmı. Açı ortay. Neydi? Siz buralara gelip mesela M, M diyebilirsiniz. Şuradaki açıyla şu nokta açının eşit olduğunu gösteriyor. Buralara da gelip N, N diyebilirsiniz. Şurada o zaman sarıyla boyayayım istiyorsanız burayı. Şu ufak üçgende bir ne yapabilirsiniz? İşte üçgende iç açılar toplamı. İşte M artı N artı 110, 180 olacak. Buradan M artı N'i bulabilirsiniz. Daha sonra maviyle boyayacağım üçgen. Bakın açık maviyle boyadığım üçgense büyük üçgen. Bu büyük üçgende de yine bir üçgende iç açılar toplamı yapacaksınız. O zaman da ne olacak? 2M, 2N. Bir de şuradaki A açısını sorarlar genelde. Bunun da toplamını 180 eşleyeceksiniz. Zaten M artı N'i buradan buluyorsunuz. 2M, 2N'i de oradan yapabilirsiniz, bulabilirsiniz. Bunlar tamamen taktikler. Bir diğer önemli şey füze kuralı arkadaşlar. Füze ne? ABCD iç bükey bir dörtgenmiş. Dörtgen olduğunu nereden anlıyorum? 1, 2, 3, 4 tane köşesi var. Veya nokta şeklinde de düşünebilirsiniz bunları bir araya gelmeden önce. 4 tane şey var yani. A var, B var, C var, D var. Demek ki bu bir dörtgen. Burada akılda tutma yöntemi de var bunun. Birazdan değineceğim. Ama öncelikle buradan bakalım. X artı Y artı Z'nin toplamı arkadaşlar kırmızıyla bu içte gördüğünüz şeylerin toplamı şu dıştaki alt kısma yani alfaya eşit. Bunu akılda nasıl tutacağız? Mesela buna şöyle bir şey uydurdum. Saçma şeyler uydurmak önemli. Eğer bir şey ne kadar saçmaysa ve komikse veya iğrenç espri şeklinde de düşünebilirsiniz. Bu aklınızda o kadar çok kalır. Bu iyi bir şey, kötü bir şey değil. Siz de böyle yöntemler uydurabilirsiniz. Çok işe yarıyor bunlar.
Mesela bizim bir üçgenimiz var arkadaşlar burada. Görüyorsunuz bir üçgenimiz var. Bu üçgenimizin X, Y, Z diye bizim iç açıları var. Bunu söyledik. Burada arkadaşımız ne yapmış? Sinirlenmiş, görüyorsunuz. Sinirlenmiş ve alttan bir üçgene yumruk vurmuş. Alttan yumruğu geçirdiği zaman üçgene ne olmuş? Bakın burada içeriye doğru bir göçme olur değil mi? Bu artık bir neye döndü? Füzeye döndü. İşte bu arkadaşımız bu üçgeni nasıl bu şekle getirmiş? Bu içerideki X, Y, Z'nin toplamı kadar, yani X artı Y artı Z'nin toplamı kadar bir güç uygulamış. O da alfa şeklinde. Yani bu şekilde düşünebilirsiniz. Veya bir diğeri, bunu direkt füze şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle füze şeklinde düşünebilirsiniz. Ve füzenin içi hani dengede olması için şu dışındaki açıya eşit olması gerekiyor. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Ama bence alttan yumruk en güzeli, en eğlencelisi. Bunun bir de şu versiyonu var. Bunu daha da çoğaltılabilir. X, Y, Z ve T. Burada kırmızıyla görmüş olduğunuz açılar yine toplamı bu maviyle görmüş olduğunuz açılar toplamına eşit. Bu sefer de iki tane alttan yumruk attığını düşünün. O şekilde yapabilirsiniz. Fakat ispatı nedir hocam bunun diye soruyorsanız, şuradan bir tane A'dan D'ye bir tane doğru veya çizgi çekebilirsiniz. Şöyle A'dan D'ye bir çizgi çektiniz. Burada bir tane füze kuralı yaparsınız. Bir tane de burada füze kuralı yaparsınız. İstiyorsanız onu da yine sarıyla göstereyim. Bir tane burada füze oluyor. Bir tane de onu da başka bir yeşille gösterelim. Bakın bir tane de burada füze oluyor. Bu iki füze kuralını uyguladığınız zaman bu formülü elde ediyorsunuz. Ama hiç kafanızı karıştırmayın. Bence ezberi çok kolay. Ne yapacaksınız? İki füze şeklinde düşüneceksiniz veya iki tane yumruk atılmış şeklinde düşünebilirsiniz. Bunlar da bazen testlerde çıkıyor. Testlerde karşınıza geldiği zaman rahatlıkla yaparsınız. Bir diğeri, böyle bir şey geldi arkadaşlar size. Böyle bir şey gördüğünüz zaman bu maviyle görmüş olduğunuz açıların eşit olduğunu söylüyor. Buralara hemen gelip mesela M deyin. Beklemeyin buralarda. Bunlar size sorularda taktikler. Mesela burada nokta var, burada da nokta var. Buralara gelip N deyin, hemen oraya da N deyin. Ne yapacaksınız? Şuradaki soru işaretini bulabilirsiniz buradan veya şuradan bir denklem bulabilirsiniz. Yine önceki şeyde bahsettiğim gibi şu sarı küçük olandan bir denklem bulursunuz. Daha sonra ise bu büyük olan maviyle boyamış olduğum kısımdan da bir denklem bulursunuz ve oradan soruyu çözebilirsiniz. Bir başka şey, füze kuralı ile ilgili bazen böyle veriyor. Mesela bunu böyle vermiş olsa çok net bir şekilde görüp yaparsınız. Fakat böyle verildiği zaman nedense öğrenci burada füzeyi göremiyor. Şu sarıyla boyadığım yer, şu sarıyla boyadığım füzeyi görmekte zorlanıyorsunuz. Çünkü ne var? Burada bir tane çizgi var. Gerçekten bunları görmeye alışmanız lazım. Bunlar zaman olacak bir şey. Ne yapacaksınız? Burada X, Y, Z'nin toplamı sanki bu yokmuş gibi şuraya eşit olmayacak mı? X artı Y artı Z eşit olacak değil mi burası? Hani alfa dediğimizde buraya eşit olmuştu ya. Bu adam buralarda büyük ihtimal şuradaki açıyı da verir. Size atıyorum burayı 20 verir ve şuradaki açıyı sorar. Veya bu tarafı verir, buradaki açıyı sorar. Siz bu x artı y artı z'yi zaten bu iç kısımdan bulursunuz. Burada da 20'yi verdiğine göre şuradaki açıyı çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. O zaman da ne yapıyorsunuz? Şu mavi kısımda bir üçgende iç açılar toplamı işte 180 derece eşitleme yapıyorsunuz. Bir diğerine geçelim. Bu da önemli ve testlerde çıkan şeylerden biri. İki tane iç açı ortay arasındaki açının bir formüllü çözüm var arkadaşlar. Buralarda demin göstermiştim hani M, M, N, N diyerek de çözebilirsiniz. Bu ikinci yol, birazdan bahsedeceğim. Fakat eğer tak diye tek kalemde bu soruyu çözmek istiyorsanız size şuradaki açıyı soruyorsa ve genelde buradaki açıyı adam veriyor. Şuralarda iki tane açı ortay görüyorsanız iki açı ortay arasındaki bu açı eğer siz atıyorum burayı 50 olarak biliyorsanız hemen yapabilirsiniz. Dersiniz ki x eşittir 90 artı 50 bölü 2'dir. Yani ne oluyor? İşte 25 oluyorsa 115 derece oluyor sanırım. Bu şekilde formülle yapabilirsiniz. Ama ben hocam bu formülü unuttum. Yapamaz mıyım? Tabii ki de yapabilirsin. Nasıl yapabilirsin? Buralara M, M dersin. Buralara işte N, N dersin. Maviyle diyelim istiyorsanız onları da aynı olsun. Burada bir üçgende iç açılar toplamı yaparsınız. Bir denklem bulursunuz. Bir de şu sarıyla boyadığım kısımda yani büyük üçgende bir üçgende iç açılar toplamı yaparak ikinci denklemi bulursunuz. Ve birinci denklem ve ikinci denklemi çözerek çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ama formülü bilen daha çok bir şekilde yapar. Bir üçgende iç açıortaylar bir noktada kesişir arkadaşlar. Burada görüyorsunuz iç açıortay var, iç açıortay var, iç açıortay var. Burada iç açıortaylar hepsi bir noktada kesişir. Biz bu noktaya üçgenin iç teğet çemberinin merkezi diyoruz. Çemberi zaten burada görüyorsunuz arkadaşlar. Çember burada var ve bu çember iç teğettir. Üçgene içten değmiştir. İçten teğettir. Bu şekilde düşünün ve iç teğet çemberin merkezi tam bu ortası bu açıortayların kesim noktasıdır. Burada şunu yine sorularda en çok gelen soru kalıplarından bir tanesi, buna da değinelim. Şu iki tane açıortay verilir arkadaşlar size. İki açıortay, yani bir burada açıortay var, bir burada açıortay var. Buradaki şeyi sorarlar. Buradaki açıyı sorarlar size. Acaba bunu nasıl yapacağız? Şimdi ben biliyorum ki BD ve CD veya DC neyse bu ikisi nedir? Bunlar açıortaydır. Açıyı ortadan ikiye ayırmıştır. O zaman iki tane açıortay varsa, iki açıortay kesişmişse burada iç teğet çemberin merkezi diyorum ben buna. Demek ki o zaman ne oluyordu? Üçüncü açıortay da oraya değmesi lazım. İki tane açıortay varsa sen üçüncüyü de yani şu AD'yi de oraya açıortay olarak çizebilirsin. Yani o AD de açıortay olur. O zaman ne yapıyoruz? Buraya da şöyle bir açıortay koyabiliriz. Buraya da soru işareti ise soru işareti. Artık burası atıyorum x ise buraya da x yazabilirsiniz ki ondan sonrası zaten kolaydır. Şimdi bir diğer özelliğimize bakalım hızlıca. Bir üçgende iki dış açıortay, yani bu BD, bu BD ve CD arasındaki açıyı soruyor bize. Şimdi bu aradaki açı x, bir tık farkı var. Ne var? Birisi 90 artı MA bölü 2 idi. Bu 90 eksi MA bölü 2 olacak. Bunu da yani bu şekilde ezberleyebilirsiniz veya ikinci yolda bahsedelim. Yine ikinci yol, buraya MM, buraya NN diyebilirsiniz. Buraya 180 eksi 2M kalır. Çünkü burasının 180 olması lazım. Buraya da 180 eksi 2N kalır. Buradan da şöyle şuraya da bir ne diyelim? Buraya da X demeyelim. Buraya da Y diyelim. Buradan bir denklemle bir işlem bulursunuz. Bu A'yı zaten biliyorsunuz. Buradan M artı N'i bulduğunuz için artık ikinci denklemde de şurada da bir o M artı N'i yerine koyarak X'i bulabilirsiniz. İki işlem yapacaksınız. MM deyip arka tarafta şurada bir M artı N eşitliği bulacaksınız. Şu maviyle boyadığımda. Daha sonra ise sarıyla boyadığımda o bulduğunuz M artı N'i getirip yerine koyarak X'i çekeceksiniz. Veya direkt bu formülden yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen size bağlı. İki dış açıortay kesiştiği noktadan üçüncü bir, yani şu yeşille görmüş olduğunuz açıortay da geçiyor. Bakın burada da ne var? Bir açıortay burada geçmiş. Bir açıortay daha geçmiş. İşte buradan tam bu üçüncü açıortay da gelecek diyoruz. Onu da şöyle gösterebiliriz. Bu yeşil olan da iç açıortay oluyor. Bunlar ise dış açıortay. Ve burada D noktası ABC üçgeninin dış teğet çemberinin merkezidir. Diğeri iç teğetti. Üçgenin içindeydi. ABC üçgeninin içinde olduğu için iç teğet demiştik. Bu ise ABC'miz nerede? ABC'nin hiç içlikle alakası yok değil mi? Oradaki çemberin hiç alakası yok. Bu üçgenimizin dışında olduğu için biz buna dış teğet çemberi diyoruz ve tam bu merkezden bu açıortayların hepsi kesişiyor. Bunlar da sorularda işinize yarayacak. Bir diğer özelliğimiz ABC üçgeninin bir iç açıortayı var. Bir de dış açıortayı var. Arkadaşlar bir burada ABC üçgeni düşünelim. Yine bunu isterseniz ben sarıyla boyayayım. Burada ABC üçgenimizin bir iç açıortayı var. İç açıortay dediğimiz kırmızıyla görmüş olduğunuz ve dış açıortay da adı üstünde bu ABC'nin yani sarının dışında. İşte bu ikisi de var ve bu ikisi, bakın bu ikisi, bu iki açıortay tam bu D noktasında kesişiyorsa burada bir açı oluşuyor görmüş olduğunuz gibi. Bu X açısı. İşte bu X açısı ne ise buradaki Açı, yani şu A'daki açı onun 2 katı olacak. Bu da bir kural. Yani x'e 2x. Şöyle de diyebilirsiniz. Şu A'daki açı neyse bu x'teki açıortayların oluşan açısı bu A'dakinin yarısı olacak. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Yani çok zor değil. Hani bir örnek verirsek buradaki 2x'leri x'leri silelim. Burası 40 derece olarak verildi size. Bu soru bu şekilde verildi. Hemen siz buna gidip tak diye buraya 20 dereceyi yapıştırabilirsiniz. Kural size bunu yapma yetkisi veriyor. Yine bunu unutursanız M, M, N, N deyip yine bunu da o şekilde yapabilirsiniz. Ama bunu ezberlemesi gerçekten çok kolay. O yollarla hiç uğraşmayın. Bakın bu da bir taktik. Bu da çok çıkan şeylerden biri. Burada size böyle bir şey verirler. Nedir bu? Bir iç açıortay var. ABC üçgenini düşündüğümüz zaman bakın arkadaşlar. Burada bir iç açıortay var. Burada bir tane ABC'nin dışında dış açıortay var. Bu iç açıortayla dış açıortay D noktasında kesişmiş. O zaman üçüncü açıortayda ki bu da dış açıortaydır. Bunu böyle uzatırsanız zaten sorunun püf noktası budur. Bu soru kalıbıdır bir ve her yerde çıkar. Bunun da bir dış açıortay olması gerektiğini görürüz. Çünkü burası neydi? Tam ben büyük ihtimal burada düzgün bir şekilde çizemeyeceğim ama dış teğet çemberinin merkeziydi bu D. Çok ben benzetemesem de oradan geliyor. O zaman siz şöyle bir şekil görürseniz arkadaşlar, şöyle bir şekil görürseniz şurada dış açıortay, iç açıortay var. Hemen burayı uzatıp buraya da bir x'i yapıştırabilirsiniz. Zaten soru oradan sonra çıkıyor. Oradan sonra soruyu rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Önemli nokta soruda odur. Burada tabii bir şey daha değinmek istiyorum. Onu da unutmayalım. Burada ne vardı? Burada demin ki aslında şurayı silsek arkadaşlar, bakın burayı silsek aslında neye benziyor? Demin size gösterdiğim bu aynısı değil mi? Adam ne yapmış? Sadece şuraya bir tane çizgi çizmiş ve bizim ondan farklı bir şeymiş gibi görmemizi sağlamış. Şunu sildiğin anda sen direkt şunu diyebilirsin. Hatta silelim ama kafamızda silelim. Burada silmeyelim. Burası 20 ise ben buraya çat diye 40'ı yapıştırırım arkadaşlar. 40 dereceyi çat diye yapıştırırım. Neden? Çünkü yukarıdaki kuralın aynısı. Burayı da ben böyle uzatırsam, buralarda x, x ise, burası da 180 derece ise 180'den de işte 40'ı çıkarırım. Ne olur? 140. Demek ki buralar 70, 70'miş. Böyle şeyleri de yapabilirsiniz. Bir sonraki özelliğimiz, bu çok fazla her yerde çıkmıyor açıkçası. Ama bunu da bahsedelim. Alfa açısı bir üçgende aynı köşeden, bakın burada bir aynı köşe dediğimiz şey A köşesi oluyor. Buradan çizilen yükseklik bu yeşille göstermiş olduğum H olan, AH olan ve açı ortay ki o da AD, açıyı ortadan ikiye ayırmış. Bu yükseklikle açıortay arasındaki ölçü alfa.
Buradaki alfayı siz şu MB yani B noktasındaki açıdan C noktasındaki açıyı çıkarıp 2'ye bölerek mutlak olarak bulabilirsiniz. Ne diyoruz? Atıyorum burası işte 70 derece. Burası atıyorum 40 derece. O zaman alfayı direkt bulabilirsiniz. Böyle bir yükseklik ve şuradan şöyle bir açıortay varsa ve bu aradaki açı alfa ise 70 eksi 40 bölü 2'den ne olarak buluyorsunuz? 15 derece olarak ezber bir formül, bu şekilde bunu da bulabilirsiniz. Benim size aslında ekstradan söyleyeceğim şey ve çok şeyde işe yarayacak, yani her şeyde işe yarayacak, hayatınızı kurtaracak. O derece önemli. İki iç bir üçgenin, yani iki iç bir diğerinin dışına eşit. Bu kural çok önemli arkadaşlar. Bir üçgen görüyorsunuz burada. ABC, bakın ABC üçgenini görüyorsunuz burada. Burada iç açılar x'tir, y'dir ve şuraya bir de z dersek budur, değil mi? İşte bu iki tane iç açının toplamı bu üçüncü için neyine eşit? Üçüncü için dışına eşit. Ne demek istiyorum burada? Hocam çok kafam karışıyor siz böyle deyince diyorsanız değer verelim. Atıyorum burası 50 derece, burası 70 derece ise siz gelip hiç burayı uğraşmadan 50-70 buraya 120 derece yazabilirsiniz. Nereden geliyor? Nereden geliyor? 50-70 tane yapar. İşte 120 yapar. Buraya 60 derece kalır. 60 dereceden de 180'den 60 çıkaracaksınız. 120'yi öyle bulacaksınız. Bu size çok fazla pratiklik, yani nasıl söyleyeyim, zaman kazandırıyor. 40 ile mesela burada 70 var. Herhangi iki iç üçüncünün dışına eşit olacak toplamı. O da 110 derece olur örnek vermek gerekirse. Şimdilik bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bu video ile ilgili, bu anlattığım video ile ilgili bir konu 10 soruda yaptım. Üçgende açılarla ilgili bu birinci kısımla ilgili bir konu 10 soru videosunu izlemek isteyen arkadaşlar, ki kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Bunu izlemeden hiçbir şey, bu anlattıklarımız hiçbiri bir şey ifade etmeyecektir. Açıklamalar ve kartlar kısmından bu videonun linklerine ulaşabilirsiniz. Daha sonra ise üçgende açı ile ilgili ikinci video var. O ikinci videoda da ikizkenar ve eşkenar üçgenden bahsedeceğiz. Bunları da yine izlemeye unutmayın. Onlara da açıklamalar ve kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar eğer izlediğiniz videoyu beğendiyseniz ve daha çok video istiyorsanız tek yapmanız gereken şunlar. Gördüğünüz bir kırmızı kısımdan abone olun, 2 yeşil kısımdan videoyu beğenin, 3 siyah kısımda videoya yorum yapın, 4 pembeye benzeyen kısımdan videoyu arkadaşlarınızla paylaşın. Açıklamalar kısmına mavi kısımdan ulaşabilirsiniz. Diğer video linklerini ben burada paylaşıyorum. Daha fazla göstere tıklayıp bu video ile ilgili detaylara da ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarında kanalı takip etmeyi de unutmayalım. Bana Facebook ve Instagram'dan mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Son olarak kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.